Herkese yeniden merhaba sevgili dostlar. Karamanoğulları Beyliği ile ilerleyişimiz son sürat devam ediyor. Bir Adal Sultanlığı'nı alacağım. E, hedefim Adal. Ondan sonra da e, Macar'la yeni savaştığımız için Macaristan'la yirmi iki tur kadar e, sessizliğimizi koruyacağız. Ondan sonrasında Macar'ın kalan topraklarını buradan temizleyeceğim. Ama onun öncesinde de e, şuradaki Polonya oldukça beni rahatsız ediyor. Bunun için de bir girişimde bulunacağım artık bu topraklarda. Şurada asker basabileceğim bir alan varsa şayet, ki var zaten. Şuradan birazcık destek asker çıkartalım. Polonya sınırına yığdıralım ki Polonya ile bir sorunumuz kalmasın. Saldırdığımız anda bize demesin ki hacı abi ne yapıyorsun diye. Basalım basabildiğimiz kadar asker. Bas basabildiğin kadar asker. Hop, tur yeniledik. Toparlayın abi burada. Şu oyunun bizi sağa sola atması gerçekten çok sinir bozucu artık. Çok güzel. Ben seni bu tarafa çekeyim. Gel üstad. Buradan biraz daha asker basalım. Bir on yedi bin asker daha ya da işte ona yakın ne gelirse artık fark etmez. Ondan sonrasında Adal Sultan'la saldırmak için aşağıya geçeceğim arkadaşlar. Ama onun öncesinde dediğim gibi şuraya birazcık hareketlendirelim, kızıştıralım Polonya sınırını. Güçlü askerimizi görsün ki neyin ne olduğunu anlayabilsin. Uzaklaş. Güzel. Bayağı asker yığdıracağız. Tabii Polonya bizi zorlayabilir. İçi seni dışı beni mantığıyla hareket ediyor Polonya. Ay maşallah. yirmi bin asker de buradan geldi. Seni de şöyle atalım. Diplomasi ekranımıza geri dönelim. Adal Sultanlığı'na geri geldik. Bu topraklarda e, çıkartabileceğimiz asker var mı? Var tabii ki de. Şuradaki Orta Doğu'dan asker alabiliriz. Tamam, bir dakika. Şurada göremediğim için sizi ben şöyle çekeyim. Adal bizi belki ilk etapta zorlayabilir ama şuralardan da asker desteği alırsam ben Anadolu'dan da asker desteği alırız. Biz iyi bir işçilik çıkartabiliriz buradan ya. Zorlar belki bizi birazcık ama harika oldu. Ha, şöyle. Tamamdır. Şimdi biz bir Adal Sultanlığı'na bir merhaba diyelim.
dokuz yüz dokuz yüz bölelim. Sen bu tarafa doğru gel. Sen şuraya doğru gir yavaştan. Sen de böyle geç abicim. Yani saldırın yani, gelin. Adal Sultanlığı öyle basit indirgenecek bir ülke değil. Derken zaten görmüş olduğunuz gibi adam kafamıza kafamıza vurdu buradaki askerleriyle. Şuradan birazcık destek almaya çalışalım. üç bin gibi askeri var gerçi onun orada ama ne kadar destek alsak da bir şey ifade etmeyecek. Çok güzel. Sen şuraya destek al. Sen al burayı birader. Güzel. Çıkışımız buradan olacak derken orayı aldık. Bu kadar basit. Adal'ın daha ne kadarı var acaba? Adal nerelerde olabilir şu anda? Çok göremiyorum. Tamam. Çok da büyütmeyeceğim. Şuraları şöyle biz alalım. Tamam mıyız? yetmiş beş turda bir bütçe koyalım. Hop, sizi biz buradan çektik. Rahat asimilasyon için ben hepinizi şöyle bu tarafa çekeyim. Asimile işlemimiz tam olsun. Çünkü biz yukarıda Polonya'ya saldıracağız. Tamam, geldiniz mi? Geçin abicim böyle. Puh, Polonya'daki durumlar böyle. Şuraya ben dokuz bin dört yüz kırk sekiz askeri çekeyim. Seni böyle alayım. Şimdi bir dakika. Tamam. Musaşalara karşı bir savaş var. Askeri erişim istiyorlar. Reddediyorum tamamından. Çünkü askeri erişimlik bir durumumuz söz konusu değil. Hop, seni de aldım. Tamam. Aa, isyan var. En sevdiğim. Şimdi bu kimle savaşıyor? Maveraünnehir değil. Oo. Timur'a baksan ne kadar fir... Yo, bir tek biz de ortak ama şey... Ayda adam sınırı bizeymiş burada ya. Ulan ben de yukarıda bir ülkeyle kapışıyor zannediyorum. Tam dibimizdeki ülkeyle kapışıyormuş.
Hey Allah'ım, ben yukarıda başka bir ülkeye saldırmanın hayali kurarken geldik burada yine ittifakımızın yediği haltı temizleyeceğiz. Adam yedi bin asker bastı oradan ya. Bu topraklar senin toprakların tabii ki de, değil mi? Hiç şaşırmadım gerçi. Ya eh be Timur ya. Oğlum madem bok yiyemeyeceğim, beni niye atıyorsun ateşi her defasında ya? Her ortağımız, her ittifakımız illa bunu yapmak zorunda bizim. Al biz onun iyi en azından. Güzel. Bu topraklardan bize saldırırsa biz bunu buradan yeriz. Şimdi bak. Tabii buradaki ülkeyi biz şuraya boşta bıraktık. Ya of. Bu kadar adamı nerede bulduğuna bastın Allah aşkına. iki bin küsur asker. Yuh, bu topraklar da mı sana ait? Ulan biz hangi cepheye girmişiz ya? Gel gerizekalı gel. Ulan Timur, ben neyi hedefliyordum? Sen bana neyle uğraştırıyorsun ya? Bu mu senin teşekkürün? Neyse şurada birazcık ayıklayalım da ondan sonrasında biz yine tekrardan Ben seninle savaşmak istemiyorum daha çok. Şuradaki topraklarımı ben alayım. Kendi fethettiklerim. Çünkü sen hiç balt yemedin buralarda Timur. Bir puan kaldı burada. Tamam, ben ateşkes yapmak istiyorum. Tabii hiçbiriniz bunu kabul etmiyorsunuz. Bunun başka nerede toprağı var ki? Ulan beni neylerle uğraştırdın ya. Neyse. Polonya o Avusturya Arşidüklüğüne saldırmış. Tamam, hızlı bir şekilde biz de Polonya'ya bir merhaba diyelim. Tamam. Şimdi üstad sen şöyle yedi bin sekiz yüz, yedi bin sekiz yüz elli bir askeri şöyle çek. Şöyle çek. Sen buraya geç. Biz bir start alalım bakalım bir. Polonya'yı biz vuralım da. Bayağı da kötü vurduk ha. Sanki hiç haberi yokmuş adamın. Neyse. Tamam, böyle al. Al abi, al al al, hızlı hızlı alalım. Tamam, size şurada temizleyeyim madem de. Çok güzel. Bir dakika. Biz şimdi burada sıkıntı yaşarız. Necip Emirliği şimdi Kas, e, Aragon bize savaş ilan etti. Aragon neredeydi? Aragon'un yeri var mı? Aragon burada. Şu anda hiçbirisiyle savaşacak yapıya sahip değilim. Tek hedef üstüne gitmek istiyorum çünkü Polonya, aa, Silezya. O zaman o da buralarda bir yerde. Silezya da burada. Sıkıntı yok o zaman.
Sen saldır üstad buralara. Gir. Yürü bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Bu adam bizi nereye kadar izin verecek gitmemize, ama bayağı da gittik. Avrupa'nın içine kadar girdik maşallah. Şurası tamam. Senin zaten o topraklar. Tamam. Polonya'dan çok da fazla bir şey görmedik. Direniş. Hayır şöyleydi. Polonya'nın yüzde yüzünü aldık da. Pomerya'dan bir askeri erişim izni isteyelim. Abi sen kimsin ya? Yalnız dayının çok sağlam askeri var ha. Öyle az buz bir şey görünüyor ama değil. Şimdi seninle de bir ateşkes yapalım. Sen de şu anda savaşacak konumda değilim. Lan geç. Bitti. Ne saçma sapan işte böyle ya. sekizini aldım. Polonya'nın da tamamını aldım. Ateşkesini de dibine vurdum. Gel hocam böyle. Gel geriye. Çok güzel. Seni alacağız ama. Pomeranya'da da bir sıkıntımız olabilir. Çünkü bu adam da kuvvetli. Tam da orta göbekte yer alıyor bu da. Hızlı bir şekilde asimilasyonumuzu bitirelim. Net bir şekilde de önümüzü görmüş oluruz hem böylece de. Ha, mis gibi. Ama asimilemiz var. Hayır diyoruz. Abi niye bitmiyor bu asimilasyonlara bire ya?
Nasıl ya? Hmm, burası bize değil. Bir dakika. Tamam. Seninle biz ateşkes yapalım madem öyle diyeceğim de yapmıyorlar değil mi seninle ateşkes? Nereye alamadık? Seni alamadık. Çok da problem değil. Tamam. Buraları da aldığımıza göre tam anlamıyla ateşkes zamanı. Asimilasyon zamanı pardon. Ananzah'la bir sıkıntımız yok. Cemal Abbar şuraları var. Buraları kalsın şimdilik. Timur oldukça iyi ilerliyor, o da bizim gibi. Great Horse abi aslında ona bir ultimatum çaksak olabilir mi ama değmeyebilir. Ben şuradaki Pomeranya üzerine de bir sefer yapayım da buraları da biz bir aradan çıkartalım. Vallahi. Asimileler canımı sıkıyor. Daha Polonya asimilesine başlamamışız bile biz. Oğlum madem asimile olmadın teminden beri niye kendini kapattın oraya? Neyse. Üstad biz seninle şöyle bir başlayalım. Seni de kademeye çekeyim. Sen de böyle gel. Adam direkt küçücük eyaletimizi aldı. Gücün oraya mı yetiyor lan? Tabii şu anda diyor ki o da haklı olaraktan. Şimdi Pomeranya'nın başka nerede toprağı var? Danimarka var buralarda. Bohemya'da çok az bir yer kaldı aslında. Şöyle yapalım. Ben şuradaki bütün topraklarını alayım senin üstad. Tamam. İş mi yarayanlar bunlar da zaten benim. Asimile için sana geri döneceğiz mecburen. Yalnız Bohemia da biliyor başına gelecekleri. Adam şimdi asker stoğu yapıyor. Luca askeri erişim istiyor. Great Horse askeri erişim istiyor. Hiçbirine vermiyorum. Kimseye askeri erişim vermiyorum. Sıkıntı oluyor sonrasında. Ya para demek her şey demek değil desem de yalan. İyi para teklif ederlerse her an satış koyabilirim dünya ekonomisine. Şimdi abi şuradaki askerli sayısı az. Şöyle asimile edilebilir toprak sayısı bir bakalım şuradan şöyle bir nüfusa.
Tamam. Ya bunları niye reddediyorum? Askeri ilişkimde şöyle bir sıkıntı oluyor. Benim topraklarım üstünde savaştıkları zaman da habire bana bildiri geliyor. İşte şu kazandı, şu kaybetti bilmem ne diye. Onlara mı odaklanacağım yoksa kendi ülkemde <coughs> yapmış olduğum savaşlara mı odaklanacağım? Karar veremiyorum. Sıkıntı oluyor. Bohemya'ya da bir savaş ilan ettim. Vallahi adamlar hiç savaştan çıkmadı bizimkiler ya. Tamam. Şöyle biz bir dalalım. İkinci dalgaya gerek kalacak mı? Zannedersem gerek tabii ki de var. Yapış tut. Bohemya'nın nerelerde toprağı var ki başka ya? Neyse ben benim için önemli olan topraklar Avrupa'daki toprakları şu anda. Bu arada bilmeyenler varsa fethi yaptığımız zaman da ateşkese geldiğimizde şuradaki yıldıza tıkladığımız zaman da otomatik olarak bütün hepsini alıyor. Yani şu kadar sayıdaki yerde tam olarak oluyor. Biz yaptığımızda işte mutlaka bir yıldız iki yıldız bazen boşta kalabiliyor. Onu engellemek adına iyi bir şey olabiliyor. Würzburg var sırada ama onun için zannedersem azıcık bekleyeceğiz. Bakıyorum yirmi dakikaya doldurmuşuz videomuzda da. Şuradaki asimileyi de bitirelim. Bu bölümde ne yaptık? Özet geçecek olursak şuradaki Polonya'yı ortadan kaldırdık. Pomerya vardı, onu aldık. Hemen baktığımız zaman da Orta Doğu ile Afrika'yı birleştirdik. Şuradaki Adal Sultanlığı'nı aldık. Şurayı biz bir... Aynen öyle. Toprağına sahip olduk. Abi buraları da çorak arazi de buraları da değmez ya. Bu kadar alanı değim yapmaya da. Afrika'ya gitmeyi çok planlamıyorum. Çünkü şundan küçük küçük incik boncuk bir sürü ülke var. Eyalet var. Boş verin, gerek yok. Biz şuradan Macar'ı da ortadan kaldırırsak tadından yenmez artık bizim işimiz. Bosna Krallığı ile aramız hakaret edelim. Bir kere daha hakaret edelim ama sağlam sövüyoruz bize bu adamlara. Şimdi eyalet talep edelim bir. Fırça modunu alalım. Şöyle hepsini seçelim. Kaydet diyelim. Bütün askerlerimi salarım üstüne, içinden geçerim dedim. Ve topraklarını istediğimiz için bütün topraklarımızı savaşmadan verdi. Savaş ayı da biraz daha heyecanlı olurdu ama savaşmayı tercih etmedi. Onu bunun için yoramam, üzemem. Burada da yüksek enflasyon var diyor. Enflasyon yüksek olduğu için araştırma birazcık arttıracağım. Yani paramız çok, yatırımımız hiç yok neredeyse. Doğal olaraktan paramız değersizleşiyor. Asker basımlarında daha çok para harcıyoruz. Bize bunların masrafları biraz daha çok oluyor. Hicaz mı? Cebel Ammar. İstemiyorum derken gördüğünüz gibi bütün parayı yedik. Şöyle baktığımızda ordunun bize maliyeti çok yüksek. Askeriyenin on üç bin gibi gideri var. Getiriler çok güzel vergilerimizden.
Ama bunu da hiçe saymamamız gerekiyor. Tur başına otuz beş bin altın kazanıyoruz. Siena'dan bir teklif var. Onu da reddediyorum. Şimdilik durum bu. Bir sonraki bölümde Macaristan üstüne gideceğiz. Macaristan'ı da tamamen ortadan kaldırırsak bütün toprakların hakim olacağız. Evet dostlar, bir bölümden sonuna geldik. Video ve seri hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Bir sonraki bölümde tam da bu noktada kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay.